Seyyar ayarlanabilir karıştırıcı yaptık. Bunlar e, tasarım aşamasında olan e, ufak minyatürlerdi. Sonra bunu pişirmiştik ayarlanabilir aşamasında. Bu, burası ince olduğu için alüminyumdu ve o yüzden erimedi. Yani eridi, yandı, kaynak tutmadı. Bu motor çok büyük olduğu için ve borusu çok uzun büyük olduğu için e, sarstı olmadı. E, bu da ayarlanabilir. Vidalar sayesinde ayarlanabiliyor. Buradaki vidayı da kazanı tutturuyoruz. Pervanesi ayarlanabilir. Ve çok uzun bir kablosu var. Sonra e, basit bir devre koyduk. Arkadaşım motor çalıştırabilir. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çalışıyor.
Ne karıştırıyoruz bunlarla?
Bununla salça, pekmez karıştırabilirsiniz. Düğün çorbalarınızı bununla yapabilirsiniz. Kendi ürünlerinizi bunlarla yapabilirsiniz. Ee, çok iyi. Arkadaşı kapatalım. Ayarlanabilir seyyar karıştırıcımızı istediğiniz büyüklükteki kazana, istediğiniz büyük genişlikteki kazana koyabilirsiniz. İstediğiniz şekilde ayarlanabilir ve karıştırabilirsiniz istediğiniz şeyi. Ayaklarını bu şekilde ayarlıyoruz. ayarlıyoruz. Burasında vida vardır. Vidasını sıktırdığımız zaman da sabitleniyor. Burası kazana sıkıştırıp bunu çevirdiğimiz zaman da sabit, de, sabit tutuyor. Sonra pervanesini bu şekilde yüksekliğini ayarlayabiliriz. Per, pervanenin genişliğini ise bu, buradaki kelepçeler sayesinde ayarlayabiliyoruz.
Biz düşündük, biz yaptık. Çok iyi oldu, çok da güzel oldu.